Arkadaşlar selam. Karşıda define işareti kurbağa. Görüyor musunuz? Ağız. Tam bir biraz da V'ye de benziyor arkadaşlar. Şekil aşağı doğru. Kurbağa neydi? Zıplama yönünde bakacağız. Zıplama yönünden geldiğimizde bakın. Burada bir tane bir kasa yapılmış. Şurada var bir tane. Buradaki çok büyük. Bakın şöyle bakın. Orasanına nereden iniyor? Aşağı kadar iniyor. Şöyle orasanlanmış. Şöyle de bakalım. Net. Her şey burada. Ama şu işaret de bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Net belli. Bu kurbağa kafası bir hayvan figürü. Siz ben kurbağaya benzettim. Siz neye benzettiyseniz siz de yazabilirsiniz. Tamam başkan, oradan bir başlayalım ricam. Evet. Bu orasan dök, orasan dökme ya.
Başka, başka yere alıyor bu. Başka yere alıyor, başka yere.
Orasan dökme olduğu için biraz herhalde parazit yapıyor.
Baş, başka yere yapıyor.
Bu kaya orasan arkadaşlar. Şöyle.
Hı. Bak, başka yerden alıyor bu.
Oo. O zaman ikisi de dolu başkan.
Aa, aldı.
Çek ban.
Özellikle şuradan aldı bak. Aha. Bak. Bak, niye bu yanda yok?
Oo. Şeye gel, tam kasanın ortasına gel. Oradan da alıyor işte, tam ortada başka.
Tam ortada bu. Bak.
Tamam. Bak. Burada o zaman küçük de dolu bence.
Bence de gitti. Çünkü tam buradan alıyor bak.
Tamam. İlk başta şu büyüğe başlayalım. Tamam bakın şu kurbağa burada, burada arkadaşlar. Bak net. Net kurbağa burada. Görüyorsunuz. Net ağız burada. İşlem burada. Zıplama yönü burada kasa. Bir tane burada. Ben buradan çekeyim. Güneşi arkama alayım. Şöyle. Oho. Çok da e, ilk başta biraz kenarlarını bastım başka. Görüyor musun? Bu bir kafa. Biraz da buradan bu şekil kaplumbağaya benziyor o.
Sanki de oraya bakıyor. Aynen.
Evet, kafası kaplumbağa, kafası şurası kurbağa. Görüyor musunuz? Kurbağa zıplama yönü orası. Ama bu
Heh, çıkar onu.
ha, onun içi boşmuş mu?
Çıkar onu.
Kiremit tozu çıktı.
Oo.
Bakın arkadaşlar. Net görüntü. Şimdi o kafayı mı düşüreceğim başka?
He, çekil bakayım sana. Bismillah. Ona bir on boyuna bir giriş.
Ya ben de şöyle alayım başka. Çekeyim seni. Ha şöyle.
Bismillah. Haydi bismillah.
Yavaş yavru ilk başta. Ha yavaş yavaş. Ha vur.
Hani nerede burada sinyal?
İşte bu ya.
Hani?
Getir. Baksana ne.
Yöntem nerede?
Nasıl örümcek tutmuş ya.
Örümcek tutmuş kasa.
Oo. Aha.
Aha.
Bak bak bak.
Orada.
Aa!
Orada başka. Orayı bir kır bakalım sen. İyi kır. Ki içinden bir fışkırsın ya.
Şuraya bak.
Oo. Aha, para çıktı.
Aha dur dur dur. Dur dur dur.
Çevir bakalım başkan, bir tanemiş mi? Oo, var ya var ya var ya var ya.
Oo.
Alalım. Tam orada içeri bir kumbara yapmış da ortaya, değil mi? Aha gidiyor. Kopar komple. Ha, orayı da kopar. Ha.
Dur oraya.
Aha gitti ya. Şöyle yana yana. Ha. Aa yana. Orada çıkmaz ya. Çıkar mı diyorsun? Ha öyle yandan vur. Kır orayı başka. Ha. Tamam bırak. Abi burada içeride bir şey var ortada.
Gel.
Kumbara var başkan.
Var değil mi burada ya?
Kumbara kumbara. Bak kumbaraya bak, net belli ha. Büyükle mi çaksanız dersin kırar. O keser mi?
Keser keser.
Keser değil mi? Aynı seri açık da. Aa, bak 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 şurayı da düzelt başkan, tam gözüksün.
Oo!
Yan aşağı doğru düzelt. Ha. Ha.
Şey,
Oo, şuraya bak. Şuraya bak. Bence başkan bir büyükle şuradan çakın kırın bence bunu. Çıkmayacak o. Onları alın. Şunları al başkan. Şurayı bak, şurayı düşür. Abo.
geliyor geliyor.
Bu ne orası?
Geliyor geliyor. Abi dur.
Şurayı dediğin gibi büyükle çakın, zombuyla. Büyük nerede? Ha onu tutun, birini zombuyla vurun.
Gel. Gel şuraya. Şuradan bir gel.
Ha öyle ben çekeyim. Bu içeri giriyor değil mi başkan?
Hmm.
Tamam durun. Ne çıktı bak orada bak.
Dur.
Bak. Ortadan itiyor onu diyorum ya sana.
Ee, şuraya bak, net çekeyim de, değil mi? Şuraya bak. O üstünü de kır istersen başka. Bu içeri mi gidiyor çok başka mı?
Daha içeri gidiyor ya.
He?
İçeri çok gidiyor daha.
Aha çıktı. Abi ya, bu var ya orasanlamışlar.
Şuraya bak ya.
Kiremit tozu.
Şuraya bak şuraya.
Şunun güzelliğine bak ya.
Bak bak.
Allah'ım ya.
Kat kat.
Şunu al eline, al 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 al. Şunu al al. Bura var ya dolu o zaman içeri.
Aynen.
Şekilli olmuş burası ya.
Bak hadi şuraya bak ya.
Kurbanın sıçradığı yerde. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Net görüntü, net çekim.
Şuraya bak şuraya.
Şuraya bakın. Arkadaşlar. Gold hep dökme başkan bunlar.
Yani. Allah.
Abi şunlar var ya eskiden reşat olarak kullanırlardı. Dökme para bak. Görüyor musun? Ticaret parası mı başkan bu?
Bunu tabii ki eskiden kullandıkları tek para işte.
Ticaret parası bence bu.
Bizim şimdiki bir lira iki lira gibi.
Oo. Aha.
Aha. Geldi bir.
Daha gidiyor mu içeri?
Gidiyor. Bak hele.
Tam da ortada.
Dur bakayım mı? Aha.
Oh.
Geldi bir diye.
<laughs> Geliyor Allah geliyor.
Bak şuna bak şuna.
Oo, dökme para işte abi. Ticarette kullanırlarmış eskiden onu. İpek yolunun yakın ya burası.
Aha. Aha.
Yine.
Aha.
Bu ne? Uuu, bu da başka. Ş- şeyle.
Aha. Geldi bir diye.
Oo, şuraya bak, parlayışına bak şunun.
Bak şuna bak.
<laughs> Aa, var ya. Ne parlıyor ama güneşi görünce değil mi? Gün yüzüne çıkıyor ya.
Yani. Bak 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 bak. Gelene bak gelene.
Oo, arkadaşlar şunun gelene bak. Gün yüzüne çıkınca nasıl ama değil mi?
Yani güneş yiyince.
Parlıyor.
Aha.
Belki bin beş yüz bin altı yüz yıl mazisi var bunun.
Aha. Başkan bak.
Nasıl parlıyor ama güneşi görünce.
Bak bak.
Başkan sen var ya orayı herhalde içeri doğru sen dolduracaksın herhalde. Adam öyle bir kumbara yapmış ki orayı.
Yapsın abi yapsın.
Tam da kurbanın sıçrama yerinde.
Aynen. Bir de var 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 içeride var var.
Tutmam. Var mı?
Var var dur.
Nasıl çok o zaman burayı komple kıracaksınız.
Geldi.
Kurbanın altı da me e, giriş mezarda, mezarı açmayacağız arkadaşlar. Hemen sıçrama önün altı giriş.
Geldi. Geldi.
Oo. Mezarda zaten hediyesi yoktu.
Geldi.
Geliyor paso.
Geliyor.
Şuraya bak, <laughs> sarıya bak ya. Allah'ım ya Rabbi ya.
Çek bay.
Başkan sen bu var ya, bu ben sana söyleyeyim, bu kasa sana burayı içeri komple dağıttıracak. Kiremit tozuna parazit de yapar ama o. Ayar yaptın başkan.
Bir saniye.
Ha? Yap bir.
Gördün mü? Dedim ya, kiremit tozu ya. Her dedektörü piyonteri bile aldatır o. Çünkü orası dökme. İçinde mineraller.
Oo var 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 var.
Var ama iyi de, var
Var mı?
Var var.
ama iyi de.
Hani?
Aha.
Oho, varmış lan.
Bak.
Şimdi tut.
Yok. Şimdi yok işte.
Yok.
Yavruyu burada bırakacaktınız.
Ay. Bura ne böyle?
Ya.
Şuraya bak.
Başkan bir de şuna baksak ya.
He?
Bir de şuna baksak.
Bunu da aç lan başka.
Açalım ne olur ne olmaz. Bundan da şüphelendim ha.
Bundan aldıydı değil mi?
Aldı. Bundan da orta, tam ortadan alıyordu ya.
Ee, alın şunu küreye koy başkan. Al abi.
Başkan oraya bir tane düşmüş.
Orayı da düşmüş. Getir bana hangi modu. Şuratını göster.
Bak bak.
Şş, bu, bu arkayı göster bir de. Bunu.
Aha.
At var lan bunu.
He.
<laughs>
Ya burası neymiş ya?
Buralara bakın ha, bak aşağı düşmüş olabilir kasadan başka.
Bakacağız ha.
He?
Bakalım. Dur dedektörle bakarım şimdi.
Şuraya bakın. Şurayı bir bakın sonra, tamam mı? Şu kasayı bir açın. İki kasa açacağız burada değil mi?
Yani.
Başka bunu nasıl yapacaksın sen?
Buna direkt donmadan bir bakalım ya.
Bak abi ben buradan nereden vuracaksın sen? Ben buradan çekeyim. Tamam.
Az da gitsin.
Şöyle. Şöyle mi?
Heh.
Yan mı vuracağım başka?
Şuradan.
Ha vur bana başka.
Pis.
İyi vur. Aha. Bu ne? Komple sallanıyor burası. Aha.
Fiyatör geçsene bakalım içine.
Yok hani bir şey.
Yok gibi de.
Taş. Taş nereye gitti? Aha. Var da. Dur hele, dur hele.
Var mı?
Nasıl kesilmiş bura? Hani?
Baksana orasına.
Bir saniye başkanım.
Hani orada bir şey yok ya.
Bir şey yok ya.
Var. Şey yok.
Dur hele, nasıl yapmış adam burayı?
Boş bu ya. Boş bu ya.
Aldatmış mı bizi?
Şunu,
Ama burada alıyor.
Hani?
dur şunu sökeyim ya. Bir dakika.
Yavaş sökün onu. Şey vurmayın bak.
Ufak çekici versene bana.
Ama nasıl kafes yapmış değil mi?
Ya sen ne diyorsun ya?
Sök onu yavaşça. Orasına bak. Bak arkadaşlar bak yakın çekim. Bakın.
Şuraya bak ya. Bak.
İçine bakın bakın. Görüyor musunuz?
Bunda mı ki?
Yo.
Bir şey yok başkan burada.
Boş bu ya.
Şurayı da kır başkan. Bir daha tut bakalım. Nereden alıyor başkan? Nokta atışı yaptım.
Aha. Şu şeyi geçsene ya.
Abi kırın abi şurayı.
Keski geçsene bana ya.
Keski şu kabağı yeri kırın abi.
Aynen aynen. Ver ya şunu.
Orasan dökme bak, burası belli bak arkadaşlar bak. Ha, bak. Ama var ya ne biçim bu kaya ya. Yıllar geçmiş içine bunu.
Ya.
Yıllanmış şarap gibi olmuş he. Başka. Şuraya bak. Net çekim. Ama nasıl dökmüş? Burayı çok dökmüş başkan.
Yani burası bu da farklı ha.
Dur be. Çıkar bakalım başka. Aha.
Yok bir şey. Dur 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 bir dakika.
Ay dur dur dur. Şöyle bir çekeyim. Sen böyle gel. Başka.
Dur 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 dur.
Durun durun. Dur. Abi durun. Şuna bakın. Orasan.
Evet.
Adam burayı orasanın içine gömmüş bunu. Abo şuna bak, çok heyecanlı.
Tahtayı.
Şuradan başkan. Aha aha. Şurayı bir kır.
Dur abi dur, acele etme oraya.
Dur şurayı kır, şurayı şurayı. Kırmadan, şeyi vurdurmadan. Ben ya, güzel çekeyim.
Yavaş. Yavaş.
Ha şimdi dur.
Dur.
Çubukla.
Bir saniye.
Zarar vermeyelim. Orasanın içine gömmüş onu. Ha tamam.
Tamam dur. Dur ver çubuğu.
Dağıtma. Şurayı orasanın içine girmiş. Mala bak bana. Tam da kafese yapmış ha başkan.
Yani.
Ortaya. Abo şuna bak, bir fırça vurun oraya. Vur.
Ver fırça.
Yük, sadece şeyin üstüne. Abo çıktı, bırakın.
Bak.
Alın başkan şunu al. Kameraya getir şunu. Tam getir. Bu ne böyle? Bu nasıl bir şey ya? İlk defa böyle bir şey gördüm.
Bak hele. Bir de bunu takayım.
Yaşar o. Şunu düz tut. Şunun güzelliğine bak. Başkan şu çok güzel ya.
Var mı bakalım?
Ay.
Dur dur. Çekil orada.
Yok mu? Bir daha tuttunuz mu? Bence içeride vardır gene.
Sen şurayı.
O ne? Tutmam piyanter onu. Bir şey çıktı içeride.
Allah Allah. Yok. Dur şuradan kırayım.
Yok mu? Yoksa abim tut, kırmaya gerek yok başkan, bırak. Tut bana bir daha. Tut bir daha. Yok.
Yok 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 yok. Al abi.
Nerede çıkanlar bizim malzemeler? Kürekte miydi?
Şurada şurada.
Tamam. Arkadaşlar burada güzel malzemeler çıktı. Görüyorsunuz. Şurası.
Sen ya.
Burası içeri mi gidiyor başkan? Burayı bir daha dedektör tutsan sen alıyor mu ya?
Vallahi. Vallahi var.
Şuraya baksana, burada bu. Bura ne diyorsun ya, şuna bak. Kurbağa zıpladığı yerden çıktı değil mi? Bak arkadaşlar, kurbağa zıpladı.
Aynen aynen.
Bir orada kasa, bir burada. Tuttuğunda.
Ortadan alınca şüphelendim ben zaten ya.
Bak bak. Yok mu?
Yok ya.
Bu videoyu kapatıyoruz. Yine bomba, gene bir alan taramayla bir daha bir bakalım da.
Bakalım ben
Dedektör almayabilir. Neden diyeceksin, içeride olabilir. Belki de bunun altına bir boşluk aldık diye içeri gidebilir.
şuraya bakmak lazım. Bunun altı çok şey.
Evet. Arkadaşlar takipte kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.